Herkese selamlar arkadaşlar, ben Cemil. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere yeni çıkacak olan P U B G New State yirmi dokuz Ekim'de test server başlayacak arkadaşlar ve onu nasıl indirebileceğiz onu sizlere göstereceğim. Ve bir de şunu söyleyeyim ki kayıt olmayan arkadaşlar indirebilmiyordu ve bunu bu uygulama sayesinde indirmeyi becer-, becereceğiz arkadaşlar. Uygulamamızın ismi TapTap ve herkes bunu biliyor bence. Çünkü bilmeyen adam kalmadı. Ya Tap Tap. Tap Tap. Neyse. Bu Tap Tap uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Oh, oğlum nereye gidiyor? Ha, açıyoruz. Açılsana. Ha, açılıyor. <clears throat> Ve bize birazcık beklemek kalıyor. Ve bekliyoruz, bekliyoruz. Ha, açıldı. İnternet maşallah çok iyi. Ve buraya aratma yerine arkadaşlar P U B G New State yazıyoruz ve benim için yaz dolar kalmış. Ve buradan en üstteki değil arkadaşlar. Yani en üsttekinden iki kat aşağıdaki. Yani alfa yazılmışsın arkadaşlar. Test server gibi. Alfa. Alfa. Yani neyse. Buna tıklıyoruz. Ve buraya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi test server yirmi dokuz Ekim'de açılacak ve buradan indirip arkadaşlar test edebileceğiz. Ve test ettikten sonra oyunun tadına bakacağız. İnşallah, inşallah. Burada da bazı yorumlar var. Ve bir şey de söyleyeyim ki arkadaşlar, bura mavi tikli bir, yani onaylanmış bir, e, nasıl söylesem, neyse boş verin lan. Ya, option buradan indirip arkadaşlar yani oyunu tadına bakabileceğiz. İnşallah ben de indiririm. İnternetim güçlü olursa. Haydi bu videomda bu kadar. Yeni videomda görüşmek dileğiyle. Sağlaşalım arkadaşlar. İnşallah başka bir videoyla karşılaşacağız. Bir de haydi bay bay.